Arkadaşlar herkese merhaba arkadaşlar. Bu sizlerle birlikte şarkı kodlarını şey yaptım size, gösterdim size. İlk şarkı kodumuz, durun bakayım. Ben söylemeyeyim, siz yazın videoyu durdurup. Tamam. Evet, birincisi bu. Birincisi bu. Danslar var mıymış? Tamam. Let's go. A. A. İkinci şarkımız bu.
Hayatım İstanbul gibi sıkışık sıkışık. Her yeri trafik. Bu kızı sevmedim, tarzı bir yılışık yılışık. Serseri dinamit. Açık arıyor bu gece beni patlatacak. Aklı sıra PNG'yi atlatacak. Piyasa hızlı, birileri harcanacak. Rap'i seviyorsak dikenine katlanacağız. Biri birine, biri diğerine gelince küstün. Sen elime düştün, bak ortama gelin.
Aa, pardon, neyse. Zaten bitecekti. Üçüncü olduğumuz tamam. Oh yeah. Let's go. What? Bu arada arkadaşlar bunun part 2'si gelmesini istiyorsanız bu videoya bir şey atın. 4 like. 4 like. Tamam, bitsin artık. Aa, ne oluyor? Aa, evet.
73 73. Tamam. Dın dın dın. Dın dın dın. Dın. Dın dın. Dın dın dın. Bu arada arkadaşlar şeyin adı, oyunun adı L15 şey işte yaptı. Tamam şimdi sonunda şeyimiz arkadaşlar bu arada. Oh yeah. Tamam arkadaşlar. Şey neyimiz? Şarkı kodlarımız bitti. Part 2 zaten geldik bu videoya. Şey gelirse, 4 night gelirse. Ben de videoyu şey yaptım 10 dakika. O yüzden biraz daha şey yapayım dedim. Oynayayım bu oyunu dedim. Şey, anlat beni. Bir dakika. P P P P tamam. Arkadaşlar bakın size oyunu tanıtayım. Zaten bazılarınız biliyorsunuzdur. Bu arada araba var. Bunu binebiliyorsunuz üstüne çıkıp. Pardon. Aga onun binsene şöyle. Aga ya. Binsene. Ya abi niye sürmüyor? Ha tamam, bu ne abi?
Abi bu çok kayıyor. Ben başka adam. Bu ne? Aa tamam, bu daha iyidir. Aga bilsene ya. Aga. Ha, tamam. Aynen. Of mük ya. Oğlum bu çok güzel. Gidiyoruz. What the fuck? Aa pardon. Ne oldu lan? Neyse. Aa, arkadaşlar bir dakika. Bir şeye bakıp geldim. Evet arkadaşlar, geldim şu anda. Bir dakika. Evet arkadaşlar, geldim. Geldim şu anda. <coughs> Aga ne oldu oğlum? E'ye basacağız. Dın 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 dın. Ya biraz da şey atak. Şarkı. Öyle şey oluyor. İğrenç oluyor. Ya bu arada bunu şey yapmıştım ben. Yani yazdım. Oh yeah. Come on. Let's go. Ölüyoruz adam. <laughs> Oh no. Let's go. Arkadaşlar bir dakika. Ben kardeşim şeyin ödüne bakacağım. Yok yok ya. Bir dahaki ya da bakalım. Neyse arkadaşlar. Bir dakika, bir dakika arkadaşlar, bir dakika. Bir dakika.
Geldim arkadaşlar. Bak ya. Videomuz bitti. Daha çok böyle video istiyorsanız bu video 4 like gelsin ve part 2 gelsin arkadaşlar. Hadi bye tayfası. Bye bye. Kardeşim helikopter pat pat.